Niye, çok mu kazma?
Hayır, çok hırs yapıyor.
Hırslı Gonzales geliyor bak.
Ne yapıyorsunuz evladım ya?
Siz kafa toplarına çok hakimsiniz. Biz ne yapalım Şükrü amca? Topu görür görmez kafaya çıktınız.
Benimle dalga geçiyorsunuz ha? <laughs> Şimdi havanızı bir indireyim de o zaman görürüm sizi.
Babam topumuzu fırlattı. Ne yapacağız şimdi?
Üzülme Junior, bunun hesabını ona sorarız.
Hı?
Oğlum ne oluyor? Dişin mi ağrıyor?
Ya yok babacığım.
Oğlum dişin ağrıyorsa diş doktoruna gitsene.
Yok baba, dişim ağrımıyor. Vallahi ağrımıyor dişim.
Aa, iyi o zaman.
Aa! Ya baba ne yapıyorsun?
Oğlum dişin ağrıyorsa diş doktoruna gitsene. Bir dakika. Bu ne ya? Sen rakı mı içtin?
Yok baba içmedim, gargara yaptım.
Gargara mı? Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Aklı başında bir insansın. Diş ağrısı böyle geçer mi? Diş doktoruna gitmen lazım. Eğer böyle geçseydi bütün barmenler ortodontist profesör olurdu.
Baba ben iyiyim. Yok bir şey, ben iyiyim.
Bak, diş doktoruna gidiyor musun, gitmiyor musun? Yoksa içeriye gidiyorum, dişçiden korktuğunu söylüyorum.
Şu baba ne yapıyorsun sen ya?
Gidiyor musun, gitmiyor musun? Ben yoksa gidiyorum.
Tamam gideceğim. Tamam söz gideceğim.
Yemezler. Gideceksin, dişçi Şakir'in oradan beni arayacaksın. Bakayım doktora gitmiş misin, gitmemiş misin?
Ay tamam Şakir abiden arayacağım seni ya.
Ha, ara.
Ya yok ağrıyor ama.
Topumuzu patlatmak neymiş baban görsün.
Niye taşlıyorsun ki topun içine?
Birazdan görürsün. Evet, yem hazır. Şimdi avımızı beklemeye sıra geldi.
Ana. Zeynep, Cingir. Nasılsınız çocuklar?
İyi Nurhan abi, sen nasılsın?
İyi diyelim, iyi olalım ya. Bakın çocuklar, benden size bir abi tavsiyesi. Dişlerinizi her gün fırçalayın, tamam mı? Yoksa benim gibi olursunuz. Dişim fena ağrıyor ya. Top sizin mi? Geç bakayım kaleye.
Hayır, sakın vurma!
Hayır, sakın vurma.
Durun ya, ödümü kopardınız, ne oluyor?
Bu topla spor yapmak sağlığın için çok zararlı Nurhan abi.
Niyeymiş o?
Orası bizde kalsın Nurhan abi. Biz seni daha çok tutmayalım.
Vay, siz bir dolaplar çeviriyorsunuz ama. Hadi neyse, zaten beni bu topa vuracak ne halim var ne de vaktim. Dişim çok kötü çocuklar. Hadi görüşürüz.
Ay annişkocuğum ya. Bu altın gün de nereden çıktı? Sen yapar mıydın böyle şeyler?
Hayatım ben yapmam. Bu benim değil, Badire Hanım'ın altın günü.
Oh vallahi. Fare giremediği deliğe kuyruğuna kabak bağlayıp girermiş. Hayır kendisi yetmedi bir de evde parti veriyor ya.
Saçmalama Rüyam ya. Şimdi Badire Hanım duyacak. Hem bu parti falan değilmiş.
Hayır efendim. Benim duyduğuma göre altın günü gayet çılgın bir varoş partisi.
Hayatım, e, sen farkındayım boncuğum, akışına bırakıyorsun ama o kadar kadını evde görünce baban ne der onu bilmiyorum.
Kıyametin kopacağı kesin.
Ay öyle mi diyorsunuz?
Baban geliyor, çaktırma.
Tamam tamam pas ver Zeynep.
Yok, penaltı çekeceğim. Topumuz patlak olabilir ama yine de oynanıyor.
Bak o kadar toplarını patlattım hala oynuyorlar. Şimdi görürsünüz siz.
Babam bir süre yeşil sahalardan uzak kalacak Junior. <laughs>
Bir daha da bizim topumuzu elleyemez.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.